Merhaba, ben Burak Ünlü. altıncı sınıf öğrencisiyim. Kuzey'in Cesurları takımının kaptanıyım.
Merhaba, ben Seda Öztaş. yedinci sınıf öğrencisiyim. Kuzey'in Cesurları takımının üyesiyim.
Teknofest'te engelli yaşam teknolojileri kategorisinde başvuru yapıyoruz.
Projemizin ismi Bir Kutu Renk.
Projemizi ilkokul döneminde renk körü tanısı konmuş çocukların renkleri tanımaları, resim yaparken renkleri ayırt edebilmeleri ve en önemlisi de gelişimlerini sağlıklı bir şekilde ilerleyerek mutlu bireyler haline gelebilmeleri sağlamak için hazırladık.
Hazırladığımız prototipi çocukların resim yaparken kullandıkları boya kalemi, resim defteri gibi bir araç olarak yanlarında bulundurmalarını ve benimsemelerini hedefledik.
Projemizde renkleri tespit edebilmek için renk sensörü kullandık.
Tespit edilen renkler okuma yazma öğrenen öğrenciler için L C D ekran üzerinden, okuma yazmaya geçmeyen çocuklar için ise işitsel olarak bildirilmektedir.
Hazırladığımız yazılım için Arduino I D E programını kullandık.
Yarışmaya katılan herkese başarılar dileriz.